Artık birilerinin çıkıp Türkiye'yi, Türkiye'nin önünü tıkayanlardan kurtarması gerekiyor. İşte o birilerinden biri benim. Cem Uzan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak.